İyi günler. Ben Remax Not Ofisi'nden gayrimenkul danışmanı Engin Aydoğan.
Ve ben Ahmet Hakan.
Mülkünüzü satılığa çıkardığınızı duyduk. Bunun üzerine öncelikle hayırlı olsun demek ve kendimizi sizlere tanıtmak maksadıyla bu videoyu çektik.
Değerli mülk sahibi, bizler Remax olarak gayrimenkulünüzü değerleme, pazarlama ve satış konularında sizlere profesyonel hizmet vermeye talibiz.
Bizlerle çalışmak istemeniz durumunda sizlere verebileceğimiz hizmetlerden bazılarını özetlemek isteriz. Gayrimenkulünüzü bizzat ziyaret ederek lazer metre ile ayrıntılı ölçümler yapıyoruz. Topladığımız verileri kullanarak makine öğrenme tabanlı gayrimenkul değerleme programımız ile mülkünüzün kısa, orta ve uzun vadeli satılabilir fiyatını tespit edip bir rapor ile size sunuyoruz. Müstakbel alıcıların bakabileceği emsal mülklerden yakın zamanda satılanlar, ilana çıkıp satılamayanlar ve hali hazırda ilanda olanları tespit edip karşılaştırmalı rakip pazar analizi yaparak mülkünüzün en doğru fiyat ile pazara çıkmasını sağlıyoruz. Gayrimenkulünüze brandamızı asıyoruz. Profesyonel fotofilm ekibimiz ile gayrimenkulünüze ilişkin fotoğraf ve tanıtım filmi çekiyoruz. Gayrimenkulünüzü öncelikle müşteri veri tabanımızda bulunan sıcak alıcı adaylarına ve Remax ağında bulunan yüzlerce ofis ve binlerce gayrimenkul danışmanına sunuyoruz. Böylece birçok portföyümüzü daha ilana çıkılmadan yeni sahipleriyle buluşturuyoruz. Gayrimenkulünüzün tanıtım videosunu ve fotoğraflarını kullanarak ilan siteleri ve sosyal medya üzerinden sponsorlu reklamlar yapıyoruz. Gelişmeleri ilerleme ve geri bildirim raporlarıyla periyodik olarak sizlere bildiriyoruz. Değerli mülk sahibi, hayatınızın belki de en önemli ticaretini profesyonel bir destek alarak yapmak ya da aklınıza takılan herhangi bir hususta daha detaylı bilgi almak isterseniz lütfen bu mesajımıza evet yazarak cevap veriniz. En kısa sürede sizlerle irtibata geçeceğiz. Sağlıklı günler ve hayırlı satışlar dileriz.